Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla sevgili kardeşlerim, bugün biraz hüzünlü, biraz da düşündürücü bir konuya değinmek istiyorum. Bazı yörelerimizde vefat eden kişilerin fotoğraflarının naaşlarına ya da yakınlarının göğüslerine asıldığını görüyoruz. Peki bu davranış dinimizce uygun mudur? Gelin bu konuyu beraberce inceleyelim. Öncelikle şunu belirtmeliyim ki bir yakınımızı kaybettiğimizde duyduğumuz acı, özlem çok derin ve yoğundur. Onu anmak, hatırasını yaşatmak istememiz çok doğal. Ancak bu anma ve hatırlama isteğimizin de dinimizin çizdiği sınırlar içinde olması gerekir. İslam'da canlı varlıkların resimlerinin çizilmesi, heykelinin yapılması, hele ki bu resimlerin, heykellerin tazim amacıyla kullanılması hoş karşılanmamıştır. Çünkü bu tür davranışlar zamanla insanları şirke, yani Allah'a ortak koşmaya kadar götürebilir. Peygamber Efendimiz bir hadisi şerifinde melekler içerisinde resim bulunan eve girmezler buyurmuştur. Bu hadis resim konusundaki hassasiyeti açıkça ortaya koymaktadır. Ölen kişinin fotoğrafını naaşına ya da yakınlarının üzerine asmak da bu hassasiyete ters düşen bir davranıştır. Çünkü bu bir nevi o kişiye aşırı saygı gösterme, onu yüceltme anlamına gelebilir. Oysa biz Müslümanlar sadece Allah'a saygı gösterir, sadece ona ibadet ederiz. Elbette vefat eden sevdiklerimize hayırla yad etmek, onlara dua etmek, ruhları için Kur'an okumak, hayır hasenat yapmak çok güzel davranışlardır. Ancak bunu yaparken dinimizin sınırlarını aşmamaya özen göstermeliyiz. Bazı kimseler Hazreti Hüseyin Efendimizin mübarek başının kesilip top gibi oynandığını, bu yüzden top oynamanın caiz olmadığını söylüyorlar. Bu gerçekten çok acı bir olaydır. Ancak bu olayın top oynamakla bir ilgisi yoktur. Burada asıl mesele bir insana, hele hele peygamber torununa yapılan zulüm ve saygısızlıktır. Sonuç olarak ölen kişinin fotoğrafını naaşına ya da üzerine asmak dinimizce uygun olmayan bir davranıştır. Sevdiklerimizi anmak, onlara dua etmek, hayır yapmak elbette çok güzeldir. Ama bunu yaparken dinimizin çizdiği sınırları aşmamaya, örf ve adetlerimizi dinimizin önüne geçirmemeye özen göstermeliyiz. Hepinize sağlık ve afiyet dilerim. Bu videonun daha fazla kişiye ulaşması için beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Selam ve dua ile.